Evet, başta şuraya kod yazıyor. Umarım doğrudur lan. Kullan. Bak gördünüz mü? Başarıyla kodumuz kullanıldı. Şu da olabilir mi? Bu kodları kullanak mı? Öyle bir kodlar var da. Bakın şimdi neye geldi? Kataloğa girelim. Yine test hesabım. Daha yeni açtım bunu. Aksesuarlarda olması lazım. Aa, bakın minik minik bir tatlı tatlı kuşum. Gördünüz mü arkadaşlar? Minik minik bir tatlı kuşum oldu test hesabı ya. Şuraya basalım. Olmuyor.
Ellerine sağlık Meltem. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. Doya doya yiyin. Daha çok var çocuklar.
Çok güzel olmuş Mercan abla.
Afiyet olsun.
Neyse hadi. Video bitmiştir. Bay bay.
Ne zaman anlatırım Mercan?